Ayşe Çakıl'ı çok seviyormuş.
Ne
Babacım o? Al bir çocuğuma.
Ne babacığım o?
Anan, anan tıkırdıyor.
Ne yapıyorsun Ayşe sen?
Ayşe, ne yapıyorsun sen be?
Çakıl ne yapmış?
Ayıp.
Çakıl.
Çakıl kaka yapmıştı.
Canım baba.
Evet.
Çık babacığım, çık yerine.
Çık yerine babacığım. Aşkım babam.
Çıkarayım gören mi?
He?
Ne var babacığım, Hüseyin abi?
Hüseyin abi döşeme altında o. Aslı'nın yanında.
Çakıl.
Oğlum.
Ne var babacığım orada?
Anan var oğlum, anan.
Kim yok ya?
Al bir çocuğuma.
Babiş, babiş.
Babişim, babişim.
Çık gibi, çık gibi, çık tak, çık gibi, çık gibi, çık tak. Tak gibi, çık gibi, tak, tak gibi, tak, tak. Tak gibi, tak gibi, tak gibi, tak gibi, tak, tak. Tak, tak, tak. Çak gibi, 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 içemiyor, içemiyor, yok.
Çok yaşa. Ne yaptın?
Çakılmış. Çakılmış.
Al babacığım. Elma. Afiyet olsun babam. Tut, tut, tut babacığım. Tut elinle. Elinle tut. Babacığım tutsana, düşüyor. Ha, ben sana dedim değil mi? Al.
Nar gördü ya, nar bekliyor.
Nar mı istiyor canım? Ne güzel değil mi? Tutuverse yersin. Kendin tutup yesene.
Az değildir o, az. Her boku bilir.
Ne var ya?
Tamam, getiriyorum. Acele etme.
Ne var ya diyor.
Buyur. Heh. Nerede yiyeceksin? Burada mı? Al. Yavaş, yavaş tut. Tut elinle. Tuttun mu elinle? Dur şöyle çeviren. Ha, iyiymiş gerçi de. Tam şeye geliyor oğlum ya.
Şu yanına çekeyim bari. Heh. Güzel oldu mu? Hayır, görünmüyor. Heh, şimdi güzel. Hı. Afiyet olsun babam.
Kapatmadın mıydı onu daha?
Açık.
Ve her şey delik ya.
Afiyet olsun babam. Güzel mi babacığım? Avlucucuma. Çok mu seviyorsun babacığım sen narı? Ye babacığım, afiyet olsun. Senin yerden de manzara seyretmek güzel oluyor Çakıl ha. Burayı iyi izole etmişim anama.
Evet.
Hiçbir yerden şey girmiyor. Serinlik. Afiyet olsun babam. Heh, ne yaptın oğlum? Attırıverdin ya kafama. Allah Allah, kafama attı ya.
Çakıl.
Çakıl seni kerata seni. Buraları temizliyorum ben sana ya.
Çakıl sıçmış.
İyi etmiş tabii. Çakıl'ın işin var başka. Çakıl kaka yapmış diyoruz. Sen hala kaba konuşuyorsun. Kaba.
Ayıp.
Ayıp. Kaba konuşma.
Kibar ol, kibar.
Kibar ol biraz. Sen kibar mısın oğlum? He? Çakıl ne yapmış?
Kaka yap.
Çakıl sıçmış.
<laughs>
Hayır.
Çakıl ayıp ya babacığım ya.
Çakıl sıçmış.
Vallahi ayıp ya. Güldüğüme bakma, ayıp.
Ayıp oluyor.
Ayıp oluyor, ayıp.
Ama biraz da komik oluyor.
Yani ben gülüyorum. Ben gülüyorum diye iyi bir şey yaptım zannetme. Tamam mı Çakıl? Anladın mı? He? Çakıl ne yapmış? Çakıl kaka yapmış buraya. Gelme benim üstüme. Gelirsen kavga ederiz. Tamam mı? Sen beni ısırırsın çünkü. Kerata Çakıl. Kerata Çakıl, kerata.
Çakıl ne yapışmış?
<laughs>
Çakıl ne yaptın?
Ne yapmış oğlum? Çakıl her yeri batırmış.
Canım oğlum.
Canım babam.
Çakıl ne yaptın Çakış?
Çakıl ne yaptın oğlum buraya be? Ne bu? He?
Bunu ben yaparım onlar. Sen mi yaparsın ya?
Ne dedin babacığım?
Çakıl sıçmış.
İyi etmiş.
Ayıp be.
Terbiyesiz.
Ya.
Çakıl her yeri batırmış.
Çakıl sıçmış.
İyi etmiş oğlum. Devam et sen aynı şeyde. Niyette.
Çakıl sıçmış.
İyi etmiş be. Çok kötü konuşuyorsun sen. Ben seni tutmadım hiç.
Çakıl ne yaptın buraya?
Ne yaptın buraya? He? Ne bu? Ne bu? Sen indin mi aşağıya ya?
Canım babam.
Canım oğlum.
He? Çakıl ne yaptın? He?
Hadi yeter bu kadar.